Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizler için sıralı badem oyası modeli hazırladım. Bence çok güzel bir model. Sade renk yazmalara da desenli yazmalara da gidebilecek bir model. Evet, yapım aşamasına geçmek için acele ediyorum. Geçmeden önce küçük bir hatırlatmamızı yapalım. Kanalıma halen abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayalım ki paylaştığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, hemen geçelim. Şöyle biraz ekranımı yaklaştırdım. Evet. Öncelikle şu yaprağımızı yapacağız. 10 tane zürafa yapıyoruz. 10. zürafamdan geriye döndüm. Hemen bir tane kirpik yapıyorum buraya. Evet, yaptığım kirpiğin yanına küçük yani zürafa yapıyoruz. Tekrar yaptığımız zürafanın içinden iğnemi batıp ipimi üzerine aldım. Geçtiğim, yani yaptığım zürafanın içinden tekrar batıyorum ve buraya yine bir kirpik yaptım. Tekrar aynı zürafanın içine yine batıp bir zürafa daha yapıyorum. Bu şekilde yanlarda 5 kirpik olana kadar devam ediyoruz. Evet, tekrar yapmış olduğum zürafanın içinden iğnemi batıp ipimi üzerine aldım. Tekrar zürafamızdan batıp buraya bir kirpik yapıyorum. Tekrar aynı zürafanın içinden batıp bir zürafa daha yapıyorum. Evet, 4 tane kirpiğimiz oldu yanlarda ve 5. de yapalım.
Evet, 2, 4, 5. Son olarak tekrar yine aynı zürafanın içine batıyorum. Bir zürafa daha yaptım. Tekrar zürafamızın içinden iğnemizi batıp ipimizi üzerine aldım. Şimdi burada iki tane kirpik yapacağız. Şöyle bir ve ikinci kirpiğimiz. Burada ipimizi kırmadan hemen şöyle her bir alt zürafaya batarak şöyle ipimizi aşağı doğru alıyoruz. Her bir alt zürafaya. Evet, yaprağımız bu şekilde. Hemen modele de geçelim. Buranın zürafasını tamamlayalım. Evet, şimdi model mendilimi şöyle döndürüyorum. Ve bu tarafta 3 tane zürafa kalacak. 1, 2, 3 ve 4. zürafadan iğnemi battım. İpimi buraya düğümlüyorum. Tekrar hemen yanındaki zürafaya geçiyorum. Ve tekrar oluşan zürafamızdan ipimizi geriye aldım. Evet, buraya 5 tane küçük kirpik yapıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5. kirpiğimiz son olarak. Evet, 5 tane kirpik yaptık. Tekrar ilk yaptığım kirpiğin içinden iğnemi battım ve sabit olan ipimi iğnemin üstünden, iğnemin arkasındaki çiftli ipi ise iğnemin altından üstüne doladım ve ipimizi ilk baş kirpiğe sabitledik. Evet, geçtiğim kirpiğin içinden tekrar battım ve buraya şöyle bir kirpik yaptım. Ve her bir kirpiğin içine zürafa yaparak devam ediyoruz. Evet, 4 tane zürafa oldu. Tekrar ilk yaptığımız zürafanın içinden iğnemi battım ve ipimi geriye aldım. Tekrar geçtiğim zürafanın içinden batıp bir kirpik daha yaptım. Hemen yanındaki zürafaya geçiyoruz. Evet. 2 ve 3 zürafamız kaldı burada. Tekrar ilk yaptığımız zürafanın içinden iğnemizi batıp ipimizi geriye, yani başa aldık. Tekrar geçtiğim zürafanın içinden batıp buraya yine bir kirpik yaptım ve hemen yanındaki zürafaya geçtim. Evet, bu sırada da 2 zürafamız kaldı. Hemen tekrar ipimizi başa alıyoruz ve buraya yine geçtiğim zürafanın içine yine bir kirpik yapıyorum. Tekrar hemen yanındaki zürafaya geçiyorum. Evet, burada da tek bir zürafamız kaldı. Tek kalan zürafamızın içinden iğnemizi batıp ipimizi üzerine aldık ve yine buraya bir kirpik daha yaptık. Evet, yanlarda 2, 4, 5 tane kirpiğimiz oldu. Şimdi şuradan aşağı indiğimiz ipin içinden iğnemi battım ve ipimi, yani modelimizi buraya Düğümlüyoruz. Evet. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Evet. Bademimizi yaptık. Bir tane daha yapalım sizlerle. Evet. 1, 2, 3, 4 tane kalıyor buradan. Bu taraftan da 3 tane zürafamız kalıyordu. İpimizi buraya düğümlüyoruz. Hemen yanındaki zürafamıza geçtik. Oluşan zürafanın içinden iğnemi batıp ipimi geriye aldım. Tekrar buraya 5 tane küçük boylarda kirpikler yapacağız. 1, 2, 3, 4, son olarak 5. kirpiğimizi de yapalım. Evet. Şimdi ilk yaptığım kirpiğin içinden iğnemi battım. İpimizi ilk kirpiğin içine sabitledim. Tekrar geçtiğim kirpiğin içinden iğnemi batıp buraya şöyle bir kirpik yaptım. Her bir kirpiğin içine zürafa yaparak devam ediyoruz. Toplamda 4 tane zürafamız oluyor. 2, 3 ve 4. zürafamız. Tekrar ilk yaptığımız zürafanın içinden iğnemi batıp ipimi başa aldım. Geçtiğim zürafanın içinden tekrar batıp bir kirpik daha yaptım. Evet, hemen yanındaki zürafamıza geçiyoruz. 1, 2 ve burada da 3 zürafamız kaldı. Tekrar ilk zürafamıza iğnemizi batıp ipimi başa aldım. Tekrar geçtiğim zürafanın içinden bir kirpik daha yaptım. Evet, hemen yanındaki zürafamıza geçtik. Tekrar evet, yanlarda 5 tane kirpiğimiz oldu. Şimdi burada aşağı indiğimiz ipin boşluğundan iğnemi takıp modelimi buraya sabitliyorum. Evet. Hemen ipimizi buradan keselim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar, denersiniz. Deneyecek arkadaşlara kolay gelsin diliyorum. Evet, şöyle yakın. Evet. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Rabbime emanet olun. Rabbim hepimizi şu felaketlerden korusun inşallah. Bir an önce cümle ümmeti Muhammed'imizi, din kardeşlerimin başından şu felaketleri def eylesin inşallah. Evet, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.